Akbabaların en küçüğü olan küçük akbaba. Diğer bir tanımlamayla tabiatın çöpçüsü küçük akbaba. Karadağ'ın volkanik oluşum sonucu oluşan kayalarını yaşam alanı seçmiş. Karaman sınırları içinde Karadağ'ın eteklerinde kurulmuş Kılbasan köyü bu yörenin ev sahibi. Yuva araziyi görebilen, 15 metre yüksekliği olan korunaklı bir yerde. Krem rengi tüyleri, sarı renkli yüzü ve başındaki dik duran tüyleriyle ilginç bir biyolojik yapısı var. Eski Mısır'da kutsal sayılan hayvanlardan biri olduğundan ona Mısır akbabası da deniyor. Orta Doğu, Hindistan, Kuzey Afrika ve Güney Avrupa yaşam alanı bulduğu yerler. Türkiye'de Marmara, Karadeniz ve Ege kıyı bölgeleri haricinde kalan diğer bölgelerde ürediği tahmin edilmekte. O, henüz kuluçkada. Ürkek bakışlarla etrafı süzüyor. Onun da iki yumurtası var. Bu yumurtalar onun en büyük sermayesi. Kaçının yaşamla tanışacağını süreç içinde göreceğiz. Oturacağı alanı yünlerle döşemiş. Yumurtadan çıkacak yavrulara hazırlık için olmalı. Küçük akbaba 42 gün boyunca kuluçkada kalacak. Elbette ki bu uzun bir süre. Sağına dönecek, soluna dönecek, temizliğini yapacak ve bu süreyi tamamlamaya çalışacak. Ara sıra da yabani güvercinler ve bu yüksekliğe kadar çıkan serçeler ona eşlik edecek. Onlar buraya çok uzak yerden geldiler. O uzak yerden kastettiğimiz başka bir kıta. O kıta Afrika. Mart-Nisan aylarında üremek için Türkiye'ye geliyorlar. Küçük akbaba Türkiye'de üreyip Afrika'da kışlayan tek akbaba türü. Türkiye'deki birey sayısı 1500 ile 3000 olduğu tahmin edilmekte.
Ama şu bilinmekte ki türün nüfusunda son 10 yılda %90'lara varan bir azalış söz konusu.
TRT. Özü sözü insan.